Selamlar. Şimdi her gün kullandığımız, hatta belki de şu an parmaklarınızın altında olan o tanıdık şeye, yani klavyenize bir bakalım. O kadar alışkınız ki ama aslında içinde çözülmeyi bekleyen bir sürü sır saklıyor. Gelin bugün bu sırları birlikte bir çözelim. Yani her gün kullanıyoruz evet ama dürüst olalım, aramızda kalsın. Bazen bir tuşa bakıp ya bu tam olarak ne işe yarıyordu diye düşündüğümüz olmuyor mu? Eğer klavyeniz size de bazen böyle karmaşık bir bulmaca gibi geliyorsa hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. İşte bütün bu anlatım boyunca aklımızda tutacağımız ana fikir tam olarak bu. Klavyeyi sadece harfleri yazdığımız bir alet olarak görmeyin. O, bizimle bilgisayar arasında bir köprü. Adeta bir tercüman, bizim dilimizi makinanın diline çeviriyor. Peki bu dijital tercümanla arayı düzeltmeye, onda ustalaşmaya hazır mısınız? Gelin bu teknik gibi görünen konuyu eğlenceli, heyecanlı bir maceraya dönüştürelim. Emin olun, sonunda klavyenizin dilinden çok daha iyi anlayacaksınız. Maceramızın ilk durağı doğru aracı seçmek. Türkiye'de en çok karşımıza çıkan iki temel klavye düzeni var. Gelin bunlarla bir tanışalım. Olay aslında tamamen dille alakalı. Bakın, Q klavye dediğimiz şey dünya standardı. Neden? Çünkü İngilizce'deki harf kullanım sıklığına göre tasarlanmış. F klavye ise tamamen bize özel, bizim milli düzenimiz. İhsan Yener, Türkçe'de en çok kullandığımız harfleri almış, en rahat ulaşabileceğimiz yerlere koymuş. Amaç ne? Tabii ki daha hızlı yazmak. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Klavyedeki tuşları her birinin kendine has süper gücü olan bir kahramanlar takımı olarak düşünelim. Hadi bakalım, bu takımla yakından tanışma zamanı. Ve işte takımın komutanı Enter. Bir şeye evet demek, bir komutu onaylamak ya da bir alt satıra geçmek istediğinizde, kısacası bir şeylerin artık olmasını istediğinizde bastığınız tuş tam olarak bu. O, emri veriyor. Ve karşınızda çıkış kapımız, Escape tuşu. Hani yanlış bir menüye girersiniz ya da bir şey tam ekran olur ve nasıl çıkacağınızı bilemezsiniz. İşte Esc sizi o durumdan anında kurtaran kaçış anahtarınız. Sol üst köşedeki kurtarıcınız. Shift tuşunun çok ilginç bir huyu var. Tek başına hiçbir şey yapmaz. O tam bir takım oyuncusu, sadık bir yardımcı. Kendi başına bir anlamı yok ama başka bir tuşa basarken ona da basarsanız o tuşa yepyeni bir güç veriyor. Mesela A harfi oluyor size A ya da bir tuşu oluyor size ünlem işareti. Şimdi sırada en çok kafa karıştıran ikili var. Ama hiç merak etmeyin, birazdan aralarındaki farkı öyle bir anlatacağım ki bir daha asla karıştırmayacaksınız. İşte o meşhur ikili. Aradaki fark aslında çok basit. Şöyle düşünün. Backspace geri geri gider, imlecin sol tarafını, yani yazdığınız geçmişi siler. Adı üstünde geri tuşu. Delete ise tam tersi, ileri doğru siler. İmlecin sağında ne varsa, yani daha okuyacağınız geleceği temizler. Biri geriye, diğeri ileriye. Bu kadar basit aslında.
Tamam, maceramızda bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Artık size zaman kazandıracak, sizi hızlandıracak o güçlü büyüleri, yani klavye kısa yollarını öğrenme vakti geldi de geçiyor bile. Kısa yolların olayı ne biliyor musunuz? Sizi fareden kurtarmak. Sık yaptığınız işlemleri bir sürü tıklama yerine anında tek bir tuş kombinasyonuyla yapmanızı sağlamak. Gerçekten sihir gibi. Ve işte karşınızda kişisel büyü kitabınız. Bunları aklınıza kazıyın, hayat kurtarır. CTRL artı C. Copy kelimesinin C'si, kopyalıyor. CTRL artı X. Bakın X harfi zaten bir makasa benziyor değil mi? İşte bu da kesiyor. Peki ya V? CTRL artı V yapıştırıyor. O V'yi sanki böyle bir huni gibi düşünün, kopyaladığınız şeyi içine döküyorsunuz. CTRL artı S, save yani kaydet, bu çok net. Ve geldik en büyük sihre. CTRL artı Z. Yaptığınız son hatayı puf diye yok eder. Muhteşem bir şey. Maceramızın son dersine hoş geldiniz. Unutmayın, her usta aletini sadece iyi kullanmaz, onu uzun yıllar boyunca güvenle ve rahatça nasıl kullanacağını da bilir. Doğru duruşla ilgili aklınızda kalması gereken tek bir sihirli sayı var, o da 90. Dirseklerinizin açısı 90 derece olmalı. İşte bu basit kural uzun vadede sağlığınızı korumak için atacağınız en kritik adım. Hadi hızlıca bir kontrol listesi yapalım. Sırtınız dik mi? Tamam. Dirsekler masaya 90 derecelik bir açıyla geliyor mu? Harika. Bilekleriniz bükülmeden düz bir çizgide mi duruyor? Süper. Ve son olarak ekranınızın üst kenarı tam göz hizanızda mı? İşte bu basit alışkanlıklar var ya, sizi gelecekteki bir sürü ağrıdan sızıdan koruyacak. Ve tebrikler! Gizemle başlayan bu yolculuğu bir ustalıkla bitirdiniz. Artık klavyenize baktığınızda sadece tuşları değil, onların arkasındaki gücü ve mantığı da görüyorsunuz, onu güvenle kullanmak için gereken her şeyi biliyorsunuz. Artık klavyenin dilini anlıyorsunuz. O sizin dijital tercümanınız. Fikirlerinizi gerçeğe dönüştürmek için ihtiyacınız olan her şey parmaklarınızın ucunda. Peki şimdi ne olacak? İlk ne yaratacaksınız? Bir hikaye mi? Bir kod satırı mı? Yoksa yepyeni bir tasarım mı? Güç artık sizde.